Hey, evet, merhabalar. Ben Mekodin. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde zombilerin gazabına uğramıştık. Al işte ben ben bu yüzden diyordum böyle. Allah. Git lan. Hmm. Allah'ım. Sen oğlum bir can daha bir canım daha bir canım kaldı demeden vurdu beni ya. Zombiler de bir yerlerden geliyor ama. Aha bak burada. Ne yapıyorsun lan? Evet, evet. Hmm, ama şimdi sıkıysa gelsinler. Allah Allah. Neyse, biz şimdi başlayalım o zaman. Kaldığımız yerden en son ne yapıyorduk? Evet, buraya bir kulübe inşa etmiştik. Böyle küçük bir kulübe. Ama tabii bizim şimdi bu kulübeye ne ihtiyacımız var? Tabii ki de camlar. Çünkü camlara bak. Yani cam ortada yok yani. Buraya şimdi e, yağmur yağsa ne olacak? İçeriye su, sular gelecek yani. Bu sefer de mesela kitap okurken yani direktmen böyle ısınır kitap. O yüzden bizim gidip hemen bir kum bulmamız lazım. Kumu alıp böyle eriteceğiz fırında ve cam oluşturacağız. Bakayım. Ha bak şurada kumlar varmış. O zaman öbür tarafa doğru bir yelken açalım. <clears throat> Hop. Şöyle. Allah balık. Gel lan buraya. Ha bak bak nasıl gidiyor bak. Allah, Allah. Geldi yine bunlar. Burada bile rahat bırakmıyorlar. Allah. Neyse hemen bir kumumuzu kazalım. Şöyle hemen bir gidelim biz buradan. Yoksa gelecek şimdi. Şöyle. Nereye kayboldu o? Bak bak şurada. Bir de gizleniyor yani, pusuya giriyor. Vay vay vay. Dur, şuradakilerini alalım. Allah. Bak ya, bak arkada arka. Kesin takip ediyor ha. Bunları da bir kazalım. Şöyle. Yok, on sekiz yetmez. Biraz daha kazmamız lazım. Ha, şöyle. Evet. Bak kesin o saklanıyor ha. Benim çıkmamı bekliyor. Kesin o zaman vuracak bana. O mızrağı atacak. Yoksa rahat olmaz o. Ya onun içi rahatlamaz yoksa.
Hı. Şöyle. Şimdi elli bir. Hı. Kırarsam, heh, şöyle. Şunu da alalım. Yani ileride bir şunu bir kayık da yapmamız lazım yani. Kayıkta mesela denize gidip yani keşif de yapabiliriz yani. Bu gemiler var biliyorsunuz, böyle batık gemiler. İçinde çok güzel bir hazineler de var yani aslında. Şurada kömürler de varmış, ne güzel ya. Hmm. Gelmişken şunları da kazalım da. Heh. Şöyle. Oo, bayağı varmış ya. Güzel güzel. Kömürümüz bayağı olacak. Tabii çoğunu yine meşale yapmakla geçeceğiz ama. Şöyle. Şunları kıralım. Hı. Şunu da alalım. Başka var mı? Yok. Şimdi. Gidelim de şu şeyleri bir, kulübenin bir camları olsun ya. Şimdi. Bak lan bu. Allah. Hı. Şöyle bir gidelim. Şurayı bir aydınlatalım. Şurayı da aydınlatalım. Şurada bir ışık gelsin. Geceleri çünkü buralar çok karanlık oluyordu. Şöyle. Oo, çok güzel lan bu da. Ah, tavuk. Hı. Şimdi şuradan şuraları da aydınlatalım. Hı.
Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Hı. Şöyle bir, iki. Bu taraf bitti, bu taraf bitti, bu taraf bitti. Şurası kaldı. Şuraya da bir cam gelsin de. Daha sonra bizim bir de yatak da yapmamız lazım. Koyun yok ki, koyun bulabilsek. Yani baksana Allah. Neyse bir sabah olsun da bir şuradan bir koyun moyun bulalım ya. Vallahi yatamayacağız ya. Aha, yağmur da başladı. Çatımız yok. Islandık kaldık burada. Allah. Şimdi daha çatı yapmamız lazım. Bizim yağmur bastırdı ya. Yok böyle bir şey vallahi. Çatı yapacak bir şeyimiz de yok. Yani vallahi. Aha, Creeper. İşte bak ben bunu, bunu da bak. Allah'ını satayım. Gelme lan. Gelme lan. Ha. Neyse en azından bana bir şey olmadı. Şimdi. Oğlum bak şuraya çıksın bir. Şöyle bir çıksın şu tavuğu pişirelim. Bir tavuk yiyelim. Vallahi Minecraft'ta bile tavuğa zam geliyor. Yok böyle bir şey. Ha şöyle şunu da bir yek ya. Bak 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 bak. Allah. Seni var ya. Ha. Bak ya. Bir de sis kapladı ya. Vallahi. Bir de sis kapladı. İt lan. Başka yerde patla. Allah. Nedir bu ya? Şimdi creeper'lar gelmeye başladı ya.
Biri gidiyor, biri geliyor ya. Bir rahat bırakın ya. Ah, ne güzel yağmur yağıyor valla. Şöyle bir çatımızı yapabilsek. Ama burası aydınlandı yani. Buraya iyi yaptık yani. Bu meşaleleri koymak iyi fikirdi. Hı. Şimdi şuradan bir başlayalım. Şöyle. Evet, evet, evet. Heh. Yani basit bir kulübe gibi görünebilir ama aslında bizim şu an amacımız yani geçici bir süre böyle bir yerde kalmak yani. Sonuçta daha ileriki sürede böyle kasabayı yaptığımız zaman o zaman göreceksiniz işte bu küçük küçük böyle kalenin yanında böyle küçük küçük binalar, yapılar olacak tabii ki de yani bunlar sadece bu geçici olarak yani bu geçici bir şey. Şöyle bir bunu da çekelim. Bu bize şu anlık yeter. En azından yağmurda ıslanmayız. Şöyle küçük bir kulübe gibi bir şey. Kulübemsi yani kulübemsi diyelim biz buna. Tam böyle kulübe gibi bir şey de değil gibi ama şöyle bir koyarsak. Aslında böyle koyduk. Nasıl oldu? Nasıl durdu? Yani şunu şöyle bir yapak. Şunu böyle yapsak. Şöyle. Heh. O zaman şunu da şöyle yapalım. Ha, bunun altına bir şeyler koyarız bir dakika yani. Burada havada şey gibi duramaz yani. Şuraya iki tane daha koyalım. Hı. Şimdi yani ev böyle görünüyor. Aa, bir dakika, aklıma bir şey daha geldi. Şu kenarlar acaba çit koysa nasıl olur? Yani, yani güzel bir atmosfer yaratıyor mu? Yani tartışılır ama en azından en azından bir şey yani boş durmuyor orası yani boş durursa kötü dururdu. En azından bunu yapmak biraz daha güzel oldu yani. Ha, ama bizim şu tabi şurayı bir düzenlememiz lazım yani şuraya baksana.
Ben şu etleri de bir fırına vereyim de. Şu etler de pişsin. Onları da bir yiyeceğiz. Acıktık yani, şuna bak. O zaman boş kalan kısım neredeydi? Heh, şurası mı? Şunu da şunu dolduralım. Zaten bunlar birbirini bağlarlar. Hı. Abi şuna bak ya. Nasıl yağıyor mübarek. Allah. Her taraf sis bulut. Yağmur çamur. Allah. Şimdi bir kürek yapalım. Bizim bir kürek yapmamız lazım. Onun için bize ne lazım? Tabii ki de taş lazım. Kapımızı da kapatalım. Hırsız mırsız girmesin. Şimdi gidelim. Allah, evde oldu, kulübede oldu. Artık en son ne olur bilemiyorum bunu. Her şey dedik yani buna. Ama güzel ya. Sadece şurası biraz garip durdu değil mi? Yani oraya bir şey yaparız ya. Ya da şunu mu yapsak? Bir dakika. Yani böyle oldu gibi. Her neyse, biz ne yapacaktık şimdi? Yani şöyle bir efekt verdi mi? Yani giriş böyle olsa şöyle, şöyle bir şöyle yapalım. Yani bence güzel oldu. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şöyle yaparsak, bunu da böyle yaparsak. Evet. Yani en sonunda bak güneşimiz de doğdu şöyle. Oh. Yağmur da kesildi. Hele şükür, kulağımızı çünkü ağlatıyordu. Vallahi yağmur kulağımızı ağlatıyordu. Bunları şöyle bir koyursak. Ne lan? Allah Allah. Yani bir anda hem güneş açtı hem de battı gibi bir şey oldu. Yoksa bana mı öyle geldi? Tövbe estağfurullah. Burada kalsın. Burada kalsın.
Hı hı. Aa, lamalar geldi. Bak görünmezlik iksiri içmişim. Hadi be. Hah, vur. Vur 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 vur. Hadi bak beni koruyorlar. Beni koruyorlar. Vallahi beni koruyorlar. Vur vur. Allah. Sen. Heh. Çok teşekkür ederim. Beni koruduğunuz için. Tabii. Hı hı. Sağ olun, sağ olun. Evime girebilirsiniz ha. Size çay ikram edeyim. Neyse, tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tüccar Bey, siz de hiç işe yaramıyorsunuz ama neyse. Görünmezsiniz zaten. Hiçbir şey de görünmüyorsunuz zaten. Gidin hadi. O lamalar aslında benim olması lazım, biliyor musun? He, o lamalar benim olacak, benim. Çünkü lamalar beni korudu. Demek ki seni sevmiyorlar. Bak, sevmiyoruz diyorlar. İşte. Neyse. Kim anlatıyorum ki? Gitsin ya. Allah. Ne güzel beni korudu ama lamalar var ya. Şunlardan da yerlere bir serpiştirdik mi? Hı hı. Bak onlar destekliyor. Yani bu iyi bir şey. Yani şunu buraya koymak çok güzel duruyor çünkü bak. Şöyle. Tabii şuraları bir kırık taşla yaparsak daha güzel olur gibi geliyor. Şimdi vay, yine buradalar. Gitmemişler. Allah, gitmemişler vallahi. Şimdi. Hı. Ya, Allah Allah. Şimdi. Hı? Hadi oğlum tüccar, al götür lamalarını hadi. Senin onlar. Yani burada seninle kavga edemem yani şimdi. Beni korudular ama neyse sen bilirsin. Yine de onlar senin olsun hadi. Heh. Atlayacak mısın? Ama atlama ha. Lamalara bak, öyle atla. Bak ya. Görünmezsin zaten. Hala da gelip bana şey yapıyorsun ya. Ah Allah Allah. Görüyor musunuz işte bak. Bu bu nasıl bir tüccarsa artık yani, şuna bak. Görünmüyor Allah. Hı? Git git ha. Allah. <laughs> Neyse. Evet, evimizi bu şekilde yaptık. Yani aslında daha da fazla şeyler yapılır mı? Yapılır yani. Hı. Şık yani durdu. Basit. Sade. Sade ve basit. Hı hı.
Şimdi sade ve basit durdu. Şunu şöyle yaparsak, bunu da böyle yaparsak. Heh. Şimdi oldu gibi ya. Bak iksiri hemen içti, görüyor musun? İksiri hemen içti gitti ya. Ha? Aa. Oğlum mesken tuttum buraya ha. İyice kayboldu lan. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne içiyorsun sen? Allah Allah. Tüccara bak ya. Aha hilal. <laughs> Sus sen, Allah Allah. Lamalar beni korudu. Onlar benim lama. Senin değil. Tabi tabi. Oğlum bak buraya mesken tuttun ha. Git buradan. Allah'ım ya. <laughs> Gitmiyor ya. Lamalar sana tükürsün. Bir de hayır diyor ya. O dedi biz hala bir yatak yapamadık ya. Bir koyun yok ya. Vallahi bir koyun bulamadık ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Acaba şu ileri doğru bir gitsem koyun moyun çıkar mı? Hazır sabah da oluyor. Lan lan orada. <laughs> Bekliyor. <laughs> Gidin de beni, beni öldürsün diye değil mi? İşte bak. İşte. Bak bak nasıl geliyor. Gel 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 gel. Aha öyle yanarsın işte. Öyle. Öyle, öyle yanarsın işte. Lan dur. Bir canım var. Tamam gelme. Tamam gelme gelme. Heh tamam. Bakalım fırınımızdaki biftekler pişmiş mi? Akşama biftek vardı ama yiyemedik. Çünkü niye? Bu tüccarla uğraştık. Ulan tüccar. Bak ha bak bak. İksirin mi bitti senin he? İksirin mi bitti? He. Hiç öyle, hiç öyle heveslenme. Hiç öyle heveslenme, git. Ne varmış sende? Cam böceği boya. Işık taşı. İ-, ışık taşı iki yüz metre mi veriyorsun oğlum sen? Vallahi üç kaçısın ha. Bu ne? Erelti otu. <clears throat> Ha hı. Allah Allah. Bu ne? Potuzot. Va, üç tanesini üç yüz metre mi veriyorsun oğlum sen? Vallahi kazıkçısın ya. Git sen başka yere git. Bak şu ileride e, sağında çölü var, hadi git oraya. Ne hı? Allah Allah, gitsene oğlum. Bak ya, bak. Bak ya. Allah Allah.
Gitme, eve gelmeye çalışıyor bir de bak. Sana burada bir şey yok. Git sen. Ama lamalar kalabilir. Onlar beni korudu çünkü. Vallahi lamalar ne yer bilmiyorum ama bir şey yese de verirdim ona, ikram ederdim. Ama sana bir şey ikram etmem. Ama atlayacaksan da lamaları bırak. Atlayacaksan kendin atla. Allah Allah. Vallahi koyun bulamadık ya. Bir yatak yapamadık ya. Gelmişken şu tavukları da bir öldürek. Yani aç kalmamamız lazım. Hah. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Dur dur. Sakin sakin. Ha. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hop. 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 Hoppa. İşte bu. Sıra sende. Kaçamazsın. Gerçekten kaçtı yoktu da. <laughs> Neyse. <laughs> Allah. O ne? At. Tamam, şimdilik orada kal sen. Ahır yaptığımız zaman seni oraya alacağım ama. Hayvan bir yere. Sen orada otunu ye. Hadi bakalım. Şimdi hop şuradan geçelim. Şuradan geçelim. Dur lan. Heh, düşecektim az kaldı. Gece olsun da senin zombiler yesin ya. Vallahi diyorum ha. Gerçi lamalar koruyor ama neyse. Şimdi heh. Hele şükür şu yatağı bir oluşturabildik ya. Yatağı bir oluşturabildik. Dur yatağı, çok heyecanlıyım. Dur. Heh. Şöyle koyalım. Heh, tamam. Hele şükür ya. Oğlum bak. Beni hasta etme bak, git. Hala burada bekliyorsun ya. Vallahi nasıl bir tüccarsa. Zaten sattığı şeylerde yani üç zümrüte, iki zümrüte bir şeyler satıyor. Onlar zaten iki üç zümrüt etmez. Vallahi kazıkçı ya. Evet, kulübemiz böyle oldu. Yani şu anlık kulübe bir güncelleme gelmeyecek. Ama hele şükür şu yani yatağımızla şu camları bir yapabildik. Çatımızı da yaptık. Yani daha ne isteyelim? Yani şu yolu da, yani giriş yolumuzu da yaptık bu şekilde. Tabi bunu biraz daha böyle süsleyebiliriz de.
Ama ben bundan önce bir def etmem lazım. Lamalar kalabilir de bu tüccarı ben bir ben bu tüccarı bir yere hapsetmem lazım. İlla zindana mı hapsedecek ha? Ama Allah Allah. Burası da epey yüksekmiş ha. Ha, balıklar da burada. Ha, bizim oltada yapmamız lazım. Doğru bak. Olta yaparsak balıkları tutmamız daha güzel olur. Hem bazen bazı eşyalar da geliyor ya. Daha güzel olur bak. Büyü müyü bir şeyler gelirse iyi. Ama şu tüccarda hiçbir şey yokmuş ki. Şey gibi ya, bir dakika ah diyor. Ha diyor Allah. Sen git ileriye çöle git sen. Çöle git. Başka birine musallat ol. Ne ha? Git oğlum git git. Ne alacaksın? Benim evimi satın almak istiyorsun. Evde bir şey yok ki. Daha yeni yaptım zaten evi. Ne ha ha. Allah Allah. Allah sinir bozucu bu ya. Kafasını çevirip gidiyor. <laughs> Beni bile görmek istemiyor artık ha. Ama niye hala burada duruyorsunuz kardeşim, gitsene. Allah Allah. Ha. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Bu videoda ne yaptık? İşte evimizi güzel bir şekilde böyle e, camlarını koydu. Bak Lama hala orada geziyor. <laughs> Allah'ım tüccara var ya, tüccara çok sinir oldum ya. Evin etrafında geziyor ya. Neyse. <laughs> Bu videoda ne yaptık? E, kulübemizi daha da böyle camlarını taktık, çatımızı yaptırdık. Ondan sonra yatağımızı hele şükür bir koyun bulup kestik. E, yünüyle yatak yaptık. Yani valla şu tüccar da en son geldi, ona sinir olduk ama neyse. Bakalım ilerleyen videolarda bunu ne yapacağım bak. Göreceksiniz zaten. Neyse hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.